Şöyle.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Tuana ile beraber, canım kardeşimle beraber müşteri gelecek. Onlara dairelerimizi gezdireceğiz. Biz Tuana ile birazdan önden gezelim.
Evet. Evet, gel.
Gel abiciğim, hadi önden yürü.
İlk yukarıyı gezelim, birinci katı.
Burası garajımız. Sen yürü abicim, üst dairemize çıkalım.
Burayı da biraz sahiplenmiş.
Buralarda oturanlar var.
Ne?
Buraları sattık.
Evet, kaç tane yatak saklıyor?
İkinci kata gelelim. Üç tane kaldı.
Buraya girelim mi?
Aha, girelim buraya.
Burası değil mi? Basayım mı?
Bas. Ama zil... <laughs> Bu anahtar değil. Şunu tut abicim.
Gel abi.
Bir sürü anahtar olduğu için seçemiyoruz içinden, bulamıyoruz.
<laughs> Çok komik oluyor arkadaşlar.
Bu da değil.
<laughs> Tamam.
Şunu da tut.
İkisi de değil. İnşallah bu olur.
İnşallah bu olur.
Tamam.
Dur abicim.
Nerede diğeri? Diğeri nerede?
Orada. Heh. Buymuş.
Ah.
Ver. Şunu alayım.
Başka?
Ver. Hadi abicim, dairemizi gezelim.
Burası
Burası ne?
mutfak.
Hayır.
Neydi ya? Yatak odası.
Sağ salon.
Salon.
Burası salon arkadaşlar.
Ya burada da lamba var.
Gel başka yere gidelim. Burası hol. Burası portmanto yerimiz.
Burası balkon. Burası mutfak.
Burası mutfak. Mutfak dolapları müşterinin isteğine göre yapılıyor değil mi abiciğim?
Gelin arkadaşlar. Burası da balkon. Balkonumuz çok güzel, evet. Dolabımız. İçleri böyle.
Dolabımız.
Bembeyaz. Sizi kilitli arkadaşlar.
Tuana. <laughs> Niye beni kilitliyorsun abicim?
Burası gördüğünüz gibi mutfak arkadaşlar.
Burası mutfak.
Üç lambalı.
Ve evet. Yatak odasına gidelim.
Yatak odası mı?
Evet.
Burası yatak odası. Burası arkadaşlar.
Orası
Burası da lavabo.
banyo.
Burası duş yeri. Böyle kapatılıyor.
Evet.
Buralar böyle kapatılıyor arkadaşlar.
Evet.
Burada klozet. Burada ne?
Lavabo. Suyumuz akmıyor çünkü kimse oturmadığı için.
Lavabo. Evet. Burada dolap.
Dolabımız.
Baş, başka şey var mı? Burası
Burası da çocuk odası.
salon. Çocuk odası. Yatak odası yok mu?
Evet. Yatak odası burası işte abicim.
Bura.
Hayır, burası çocuk odası. Burası.
Burası.
Burası tuvalet.
Burası tuvalet. Burası da yine banyo.
Burası banyo.
Burası da çocuk odası. Aman yatak odası.
Evet, burası da... Hayır, yatak odası burası değil.
Ne?
Yatak odası orasıydı.
Burası?
Burası da oturma odası.
Aa, çok güzel olur. Keşke bu ev bizim olsa. Bu da anahtarımız.
Ama bizim evimiz var. Evet.
Kilitlendi.
O da kilitleniyor. Onlar yanmıyor abicim. Elektriğimiz yok şu an. Müşteri oturunca, müşteri gelince elektriğimiz açılacak.
Şimdi diğer, şimdi diğer tarafa gidelim mi?
Ama orası da aynı.
Ne?
Orası da aynı.
Baksaydık.
Hayır abicim, bakamayız.
Nere, neresine gezeceğiz?
Şimdi müşteri gelecek.
Hı?
Şimdi sen bana tanıttığın gibi, arkadaşlarımıza tanıttığın gibi onlara da tanıtacaksın.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Evet.
Hadi gel çıkalım.
Şimdi müşteri gelsin.
Bakın arkadaşlar.
Abi bana doğru çevir. Heh. Abicim dur. Dur abicim. Böyle. Gördün mü? Sen çeviremezsin, zor geliyor bak, bunu çevir.
O nasıl yapacağım? Elim değmiyor. Elim değmiyor.
O zaman yapacak bir şey yok. <laughs>
Ya. Hadi gel abi artık gidelim. Sinirim doldu. Abi buraya, buraya da gel.